Neymiş bakalım bu gülmeme challenge.
Bunları çekmiyorsun değil mi? Niye çekiyorsun abi? Ay. Niye çekiyorsun? Herkese merhaba. Bugün bir gülmeme challenge yapacağım. Daha önce de yapmıştım zaten. Bir arkadaşım yine benim için çok zor, yani çok komik videolar hazırladı. Eğer gülersem bu videonun altına gelen ve en çok like alan yorumdaki şeyi yapacağım. Benim için çok zor olacak ama çok eğlenceli olacak. Hemen başlıyorum. Ha, gülmemem gerekiyordur.
Yani
Bu tamamen konsantrasyon. Aslında o kadar komik değil aslında.
abi beni güldüreceklerini düşünmüyorum.
Bence dişimin gözükmediği gülüşler sayılmasın.
Hala izliyorum ama
Gülmeyeceğim. Gülmeyeceğim. <laughs> Oğlum bari en komikten başlamasaydı.
Let it go. And I rise like the break of dawn. Let it go. Go.
Bir Serenay Sarıkaya sezdim orada.
And I need you.
yani buna bu kadar tepki vermeye gerek yok.
Preparados.
<laughs> Ağlıyorum.
That candy back, I'm not buying you all that mess.
Yeni olanlarına bakalım. Belki onlar güldürür.
Efsane mix yapacağım. Başka şeyler düşünmeye çalışıyorum şu an bir yandan gülmemek. <laughs> Bunu biliyorum. Buna gülmeyeceğim artık.
%1500 gülme garantiymiş.
Nescafe Gold, paylaşılacak anlar için.
Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor.
Evde harbiden canım sıkılıyor.
Evde durmalıyım abi. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor.
Şimdi ayın biri
Evde canım sıkılıyor lan. Evde canım sıkılıyor.
yasak var.
Evde durmak istemiyorum.
İsyan ediyor.
Evde durmak istemiyorum. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Evde canım sıkılıyor. Canım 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 canım. Evde durmak istemiyorum.
İlk defa izliyorum bu arada bunu. Abi hiç komik gelmiyor ya.
Karadeniz bölgesi, Ege bölgesi, Karadeniz bölgesi. Pardon.
Abi deniz anası taklidi yapayım mı sana?
Yap.
Çikolata, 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 lata lata, çikolata, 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 ta ta ta, çikolata, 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 lata lata, çikolata, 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 lata lata, çikolata, çikolata.
Bu biraz iyiydi.
Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar buradayım. Sabaha kadar buradayım bugün. Sabah. Sabah.
Bu remixi sıkıcı geliyor ya.
Sabah. Sabaha kadar buradayım bugün. Sabah. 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 Sabaha kadar buradayım bugün. Sabaha kadar buradayım.
Bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Ya böyle bir şey tarihte var mı ya? Böyle bir şey yok ki. Böyle bir şey yok ki abi. Ya böyle bir şey olamaz abi burada. Bak. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Olamaz. Böyle bir şey olabilir mi ya? Olamaz. Böyle bir şey yok ki abi. Böyle bir şey yok ki abi.
Ya böyle bir şey olabilir mi ya?
Bu da güldürmedi.
Böyle bir şey olabilir mi ya? Böyle bir şey
Bir de remixleri sıkıcı geldi.
Olamaz. Olamaz. Olamaz.
Etmiyor sana. Sen niye gidip babanların evinde kalmıyorsun?
Niye kalayım abla kocamın evi varken yanında?
Kocanın evi yok ki. Kocanın evi yok. Beni çıldırtmak mı istiyorsun sen? Senin kocanın evi yok. Senin kocanın evi yok. Senin kocanın evi yok. Senin kocanın evi yok.
Kanala abone olarak en komik videoları ilk siz izleyebilirsiniz.
Bir ay öncekine bakalım. Abi yabancılar da gülebilirim belki ya. Bunlar çünkü hayatı yaşıyor. Oy. Canı yanmıştır onun. Bunu ben de yapacağım. Ay beynini siktim. O öyle mi yapılır? Yani.
Correct?
<laughs> Güldüm lan. Üf. Oy. <laughs> Çok fena acırdı. <laughs> O acıyı ben hissettim.
You can kiss him on his nose. <laughs> He slapped you.
Öğreniyor yani. Belki ileride ters takla atabilir. Kesin yere düşecek.
You better be ready for it.
Yeah.
Korkarsa düşer. Ha beni sikeyim ya.
How's your upper body strength?
Dal kırılacak kesin. Yok, kendi düştü aptal. At nasıl taşıyacak lan onu? Kesin viraj dönerken bir yere çarpacak.
I'm taking a video of you. Oh, hi, Kenny.
Go down the hill on his snowboard. And he's not gonna make it. He's not gonna make it. Crash landing!
Yeter.